Adım Yılmaz Çam. Meşrutiyet Mahallesi Fırat Caddesi'nde kıraathane işletmecisiyim. Kıraathane işletmecisiyim. Projemiz sosyal sorumluluk projesidir. Bu projeye bir hafta önce başladım. Başlamamın sebebi de evde giymediğimiz, kullanmadığımız birçok giyim eşyası vardı. Verecek kimseyi bulamadığım için getirip kıraathanemin önünde bu şekilde bir tezgah açıp ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalıştım. Bu da Aydın'da duyarlı vatandaşların sayesinde bayağı bir yankı yaptı. Benim haricimde birçok vatandaş tezgaha giyim eşyası, ayakkabı ve daha farklı ellerinde ihtiyaç fazlası olan kişiler daha farklı eşyalar getirerek projemizi desteklediler. Bu konuda herkesten Allah razı olsun. İhtiyaç duyarlı vatandaşlarımız ihtiyaç sahiplerine bu tür yardımda bulundukları için tekrar tekrar herkese çok çok teşekkür ederim. Tüm vatandaşların da daha duyarlı olmasını beklerim. Çünkü ihtiyaç sahibi birçok insan var. Bunları alıp giyemeyen birçok insan var. Benim tezgahımı bu tezgaha getirmeleri önemli değil. Yani bunu her bütün esnaflar da yapabilir. Kendi dükkanlarının önüne küçük bir tezgah koyup ihtiyaç fazlası eşyalarını dükkan önünde de sergileyip ihtiyacı olan kişilere rahatlıkla ulaşabilirler.
Evet, kalan yoğurdu bandıraya verdim.